Değerli dostlar, aracımız iki bin altı model Fiat.
Sen bizim o gelen komşu buraya görüp bu araba yeni bırakmışlar oğlum.
Bu araca kaporta boya ve mekanik
O araba var orada. Çatlak var.
Ama bizim garajda farklı gönderiyor.
ekspertizi yaptık.
Sen de yeni bırakmışsın değil mi?
Ondan sonra E D C'yi gösterdik işte. Direksiyonu gösterdik.
Siz bayağı yere göstermişsiniz. Ben de, benden, benden de fazla göstermişsiniz.
Her yeri gösterdik.
Ama para yok.
Yani.
Bir sürü para verdik ya.
yüz elli beş almadan emin misin arabayı?
Doğru diyorsun ya. Aa bak ben benim yüz elli beş ne bileyim işte yüz elli lira yüz elli beş lira.
Tamam. Yok zaten bir önemi yok zaten artık da.
Ha ben mekanizma bir şey varmış.
Evet ustam, aracımızın kaporta boya durumu nedir? Anlatır mısın?
Aracımızın motor kaputu boyalı.
Sonra yapıyor. Arabaya çıkıyor,
Sağ ön çamurlukta lokal boyamız var. Ön kapımız değişmiş, boyanmış. Arka kapımızda boya var.
Yani yol sistemi öyle yapmıyorsa sıkıntı yok. Bizden
Arka çamurluğumuz orijinal.
Ya
Tavan orijinal ama güneş yanıyor.
Araba dönüşleri ses yapıyor değil mi? Çevirdiği zaman boşluk.
Bagaj kapağımız boyalı.
Ama uzun yolda gelirken sıkıntı yok.
Sol arka çamurluğumuz buralardan hasar almış, düzelmiş, yapılmış.
Şöyle yaptığında.
yoğundu. Ya sadece şu lastikler. İnce.
Bu kapı işlerinden hariç çekici izleri var, düzelmiş. Kapımızda lokal boyamız var.
Sen dedin ya.
Bu kapımızda da lokal boyamız var.
Oldu oldu başıma geldi.
Çamurluğumuz boyalı.
Ciddi başıma geldi. Adam